Merhabalar sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftasındayız. Bakalım bu yepyeni hafta şimdi size neler getirecek, haftanın yedi günüyle birlikte görüyor olacaksınız. Lütfen odaklanmayı, uyumlanmayı unutmayınız. Ayrıca soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesi de videoda yer alacak. Kanala yeni gelenler sizler de hoş geldiniz. Lütfen henüz takip etmiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni ve yorumlarınızı videolarımı izledikten sonra bırakmayı ihmal etmeyin biliyorsanız. Güneş yükselen ay burcunuza göre kanalımdaki videoları haftada iki defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında videolarımı izledikçe benimle birlikte nasıl bir yolculuğa çıktığınızı anlıyor olacaksınız. Kanala destek veren, güzel beğeniler yapan, yorumlar katan, kanalımı paylaşan, öneren, YouTube'da hype özellerine çıktığında destek için gönderen herkese yürekten teşekkürler. İyi ki varsınız. Lütfen desteklerinize devam ediniz. Çok kıymetli. Evet. Bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası. Bakalım. Şimdi Merkür Retrosu yaklaşıyor ama sakın korkmayın. Çünkü retrolar kişilere hayatlarındaki tamamlaması gereken zamanı getirir. Neyi tamamlamak istiyorsan. Evet, bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası. Bakalım neler yaşayacaksınız. Yepyeni hafta size neler getiriyor olacak. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası. Neler olacak bakalım hayatında. Pazartesi günü itibariyle sen ve senin anlamsız bağların gündeme gelebilir. Zihnen neye bağımlısın? Neye bağlısın? Hayatının idaresi neden sende değil? Yani elin kolun bağlı hissediyorsun, bireysel anlamda özgürlüğüm yok diyorsun, bir kapana kısıldım diyorsun, yıllardır kendi hayatımı yaşayamadım diyorsun.
Öne çıkman için zincirlerini kırman gerekiyor. Kır zincirlerini. Pazartesi günü hayat sana bunu gösterecek ve sen artık kendi bireyselliğini almak için zincirlerinden, seni bağlayan anlamsız bağlardan kurtulma eylemine gireceksin. O gün kendinizi kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Zihnen bir şeylere bağımlı hissedebilirsiniz. Hareket edemiyorum, yapamıyorum, başaramıyorum, hayatımın kontrolü bende değil, birileri benim hakkımda karar veriyor diye düşünebilirken sen aslında zincirlerini kırma zamanının geldiğini fark ediyor olacaksın. Ve şimdi bunca zamandır hayatında kendinle ilgili ne yapamadıysan zincirlerini kırarak bunu yapmaya odaklanacaksın. Ve kendinde zihnen aslında bir şeylere saplanıp kalmak değil de böyle hani e, bir anlamda neye bağlıyım, kime bağlıyım, bu düşünceye niye bağlıyım ben diye düşüneceksin bir taraftan ve orada ben diyeceksin. Ben ne istiyorum? Önce ben gelirim diyeceksin. Pazartesi günü işte bu konular gündeminde. Salı gününe geldiğimizde hayat diyor ki sana hodri meydan dersen şans kapında. Beklenen bir onay gelebilir sen hodri meydan dediğin için. Gerçeklerle yüzleşmek ve kaçmamak sana şansı getirecek aynı zamanda. İki aydır hayatında görmezden geldiğin, düzelir diye beklediğin bazı durumlarda hodri meydan dediysen yeni ayda şans kapında salı günü aslında. Şans, bolluk, bereket ve beklenen onayların gelişi hayatına uğrayacak salı günü. Görmezden gelme. Kaçma artık bir şeylerden. Sen şansları gör. Salı günü şanslı bir gün. Değerlendir. Öteleme bir şeyleri. Hodri meydan de. Yüzleş işte o gün. O zaman şans direkt sana aslında geliyor olacak. Bir şeyler sana hizmet edebilir. Sistem sana hizmet edebilir. Birileri senin için bir şey yapabilir o gün. Var o fırsat. Lütfen onu gör. Kaçma gerçeklerden açıkçası. Sen şansın ve fırsatın ne olduğunu biliyorsun. Belki de görmemezlikten geliyorsun. İşte burada o şansı bir gör, bir hodri meydan de bakalım salı günü hayatında. Kaçma artık, yüzleşmeyi yaşa. Çarşamba günü hayat diyor ki cesaretle yola devam ikizler. Bak şans kısmet kapına geldi. Senden cesaret istiyor. Yola devam. Bir buçuk ay önce de böyle demiştim size. İşte onu devam ettirmenin zamanı geldi. Yine bir buçuk ay daha aslında. Ve önündeki bir buçuk aylık cesaretli enerjiyi yine toplayıp gelen şansı, kısmeti değerlendirip sen hayatınla ilgili cesur bir hamle yapıyorsun yine. Ve bunu da bir buçuk ay devam ettireceksin görünüyor. Aşk hayatınla ilgili Biri gelip bekarsın, nasıl bir kısmetin çıkar, senden cesaret isteyecek ama sen de çarşamba günü bu cesareti göstereceksin. Evet diyeceksin. Bir şans var ve değerlendirmeliyim bunu diyeceksin. Bu arada birileri gelip gönül dünyanıza girmek isteyebilir. Birileri sizden bir şeyler yapmanızı isteyecek. Cesur olmanızı, ileri gitmenizi, hamle yapmanızı isteyecek. İşte şans kısmet orada açılacak açıkçası. O gün güzel. Bir girişim, başlangıç. Ufak da olsa hayata dair yapılan bir girişim olacak ama şansı ve kısmeti bol olan bir gün sizin açınızdan. Cesur girişimler istiyor hayat sizden. Perşembe gününe geldiğimizde almalıyım, sorumluluk almalıyım. Bu sorumluluğu nasıl taşıyacağım? Kafa biraz karışık olacak açıkçası. Alınan sorumlulukları tam yerine getirebilecek miyim? Ben bu sorumluluğu taşıyabilecek miyim? Bunun üstesinden gelirim de bu sorumluluk bayağı bir ağır. Ben doğru sorumluluğu seçtim mi? Kafam karışıkken mi seçtim? Doğru sorumlulukları almakla alakalı bir konu gelecek Perşembe günü hayatına. Bir şeyi seçmek zorundaysanız doğru sorumlulukları seçin. Taşıyabileceğiniz yükleri üstlenin hayatınızda. Kafanız çok karışık olacak. Bir sürü seçeneğiniz olacak çünkü. Bu yüzden kafanız karışık olacak. Doğruları seçmeye çalışın. Ya da o gün istemiyorsanız karar vermek zorunda değilsiniz ama hayat sizden bir sorumluluk almanızı kesin isteyecek. Seç artık bir şeyi. Çok kararsız kaldın sen diyecek Perşembe günü. Ve bir sorumluluk alışı gerçekleşecek. O gün de hayat sana sorumluluklarını hatırlatacak zaten. Cuma gününe geldiğimizde alamadığın hakların mı var? Beklediğin destek mi var? İşte burada hayat gene şanslı. Diyor ki bak, şansa sırtını dönme. Yardımın nereden geleceği belli olmaz. Alamadığın haklarını dolaylı yollardan da alabilirsin. Ya da birinin vasıtasıyla da aslında hak sana cuma günü verilebilir. Dönme şansını sırtına. Aklın başka şeylerle oyalanmasın. Gör o günü, değerlendir. Orada bir yardım enerjisi var açıkçası. Al yardımı, kabul et. Dönme sırtını şansa. Değerlendir o gün. Ufak büyük deme. Şansın nereden geleceği belli olmaz. Sen o gün bir şeye kafanı çok takabilirsin. Olmayacak mı? İşte beklediğim gerçekleşmeyecek mi? Şans yüzüme gülmeyecek mi? Ama o gün birinin yardımını görebilirsin. Alamadığın bir parasal kazanç tarafına doğru gelebilir. Bir durumla ilgili sonuç bekliyorsundur. Birinin yardımıyla aslında hakkını alabilirsin. İşte burada diyor ki hayat sana verdi, al kabul et. Daha fazlasını şu an için isteme. Olanı kabul et şu anda diyecek. Cumartesi günü hayat diyor ki Senden saklanan, gizlenen, arkandan dönen ne kadar dedikodu, hile, yalan, dolan, sahtekarlık varsa aylardır bunlar ayyuka çıkacak ve bunun çıkışı pratik bir çözüm getirecek senin hayatına açıkçası. Ve senden saklanan bir sır ortaya çıkabilir. Bir iş pratik çözülmeye birdenbire gider. Senin doğru söylediğin ortaya çıkar. Ya da bir şekilde ee, aslında bazı konuların pratik bir çözümü vardır. O gün birileri gelip size diyebilir ki ben bunu çözerim, bak işte şu kadar paraya bunu yaparım. Orada dikkatli olun. Birileri sizi paranızdan dolayı hani bir işi çözeceğim diyerek gizli yöntemlerle çözmeye yönlendirebilir. Gizli saklı yöntemlerle bir şeyin çözümüne yönlenebilir. Aslında o işin çözümü çok pratik. Alınan doğru rehberlik. Yani rehberliği kimden aldığınız, doğru tavsiyeler o gün önemli olacak sizin adınıza. Cumartesi günü aslına bakacak olursanız alınan tavsiye ve rehberlikler hayatınızın çözüm noktası olacak bazı konularda. Bir şekilde yalan yanlış sizi yönlendirmeye çalışanların da maskesi de düşebilir o arada. Siz de bunu arada denge olarak sağlayabilirsiniz. Bir e, e, bir şeylerin, saklı gerçeklerin ortaya çıkışı hayatınızdaki çözülmeleri yaşatacak görünüyor. Birilerinin gizli niyetlerinin oluşu size olumlu yansıyacak mesela. Ortaya çıkacak orada o. Ya da bir şekilde çözülmeyen bir mevzunun sizden kaynaklı değil de başkalarından kaynaklı olduğu ortaya çıkacak ve orada da hayatınıza güzel bir sonuç gelebilir. Alamadığınız hakkınız vardır. Bunun sebebi sizden değildir. Birileri entrika çevirmiştir. O ortaya çıkar, bir bakmışsınız olay çözülmüş, hakkınız size verilmiş. Ama bu arada parasal kandırılmalara lütfen dikkat edin. Birileri bir şeyi çözeceğim diyerek sizden para istemeye çalışabilir. Hayır, zaten o olay çözülecek yani. Pazar gününe geldiğimizde belli bir zamandır nakit akışını dengelemekle uğraşıyorsun hayatında. Ani bir gelişme yaşayacaksın. Birdenbire ani bir nakit gelebilir ve sen aslında gelir gider dengesini sağlayabilir, ödemeni yapabilirsin. Özgür kalabilirsin. Parayı idare etmeye çalışıyorsun ya, pazar günü bir anda bir bakmışsın ki eline geçen parayla özgürlüğünü kazanmışsın aslında. Ve sen köklerden destek de görebilirsin pazar günü. Ayrıca ikili ilişkilerde dengeyi sağlayayım derken bir anlamda sen de kendi özgürlüğünü kazanabilirsin. Dengeli bir ilişki yaşama durumu da doğabilir ve özgürlük olabilir.
Bu arada birileri geçmişten gelebilir size, atak yapabilir pazar günü. Ama sizin kendi hayatınız adına özgürlüğü ele almak için işte burada zamanı ve parayı kullanacağınız durumlar oluşacak görünüyor. Akşam saatlerine geldiğimizde üç haftadır beklediğim haber nerede diyorsan geliyor işte mucizevi haber. İş mi bekliyorsun? İş geliyor, ekibe katılıyorsun. Zaten çalışıyor musun? Ekip beni içine mi alsın? Bir benimsesin mi diyorsun? Bu da gerçekleşecek hayatında. Bir mucize bekliyorum hayatımda. İşte biz olacağım partneri ya da partnerimle biz olmayı. İşte bu bekleyişinin cevabı geliyor burada. Sen bundan üç hafta önce hayatında ileri gidişi başlattıysan, riskli de olsa aslında hayatında o riski alıp da o kumarı oynadıysan, yani bir şekilde bir yola çıkış anlamında kastediyorum bunu. Yani sonucunun riskli olduğunu bilerek de olsa o yola girdiysen, onunla ilgili bir, bir şekilde mücadele getirdiysen mucizen tarafına geliyor. Zaten bu hafta yeni tekrardan bir mucize var hayatınıza, yeni sistemi başlattığınızda. Ama bir buçuk aydır devam eden bir süreç varsa ve son üç haftan beklemekle geçtiyse mucize kapında olacak. Ve biz olmak. Sen ben değil, yoldan birini mi bekliyorsun gelsin? Partner bekliyorsun, seni tamamlayacak değil de hayatı paylaşacak ve dengeleyecek ve biz olacak birini bekliyorsan, beklediğin haber ya da kişi dahil hepsi hayatına akıp gelebilir. Mucizevi bir akşam olacak pazar akşamı sizin adınıza. İşte yeni ay enerjileri, aslında terazi yeni ayının enerjileri üzerinizde. Yeni yola çıktınız bile. Evet, bu yol birazcık sizi şaşırtacak. Ürkek, korkak davranacaksınız bu hafta. Yeni bir yola çıktım, bilmediğim bir yolda ilerliyorum. Yani burada pek de deneyimim yok aslında ama yapabilir miyim derken yine bir ikizler burcu size orada mesela destek olabilir. Tarot kartları rehber olabilir ama genel hayat deneyiminiz de kulağınıza küpe olacaktır. Yeni eğitim, yeni okul başlangıçları, yeni hayat başlangıçları, yeni aşk kıpırtıları ve ayrıca yepyeni bilmediğiniz belki de bir işe başlayacaksınız. Biraz acemi olacaksınız ama korkmayın, yolda ilerledikçe deneyim kazanacaksınız. Evet, şimdi bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, yirmi yedi Kasım. yirmi yedi Kasım dedim. Demek ki yirmi yedi Kasım'da bir şey mi olacak acaba? yirmi yedi Ekim üç Kasım haftası. Tam da Merkür Retrosu'ndayken. Bakalım son hafta size neler getiriyor?
Ne zamandır belki de keyifli bir zaman geçirmedin. Kısa bir mola. İşte bu hafta veriyor sana o günü. Diyor ki eğlen, kendine iyi gelen bir şey yap. Belki bir arkadaş toplantısı. Gitmek istediğin kısa bir tatil. İşte olacak bu senin adına. Bu ilk üç günde olur, son üç günde o içerisinde olabilir ama görünen o ki kısa, tatlı bir eğlenceli gün geçireceksin. Unutma, sorumluluklar geri gelince devam edecek. Ama eğlen, hakkındır senin. Peki yirmi yedi Ekim üç Kasım haftası başka sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere ne getirecek bakalım? sekiz aydır hayatında beklediğin bir şey var. Zaman geçsin de gelsin o vakit artık dediğin bir şey. Yani ben artık aslında hani bir şeyleri duymayayım, görmeyeyim, bilmeyeyim ama sonucu söylensin bana artık bazı şeylerin dediğin bir şey. İşte o durum var. Bu hafta yine sen aslında kısa bir uykuya yatıyorsun. Diyorsun ki zaman geçsin bana sonuç söylensin. O beklediğim zamanın gelmesi için yatayım uyuyayım bari daha rahat geçer o gün diyeceksin. Görmeyeyim, duymayayım, bilmeyeyim deyip de bazı durumlara kendini shutdown yapıp kapatacağım bir haftada bir gün olacak bugün açıkçası. Ve diyeceksin ki orada dinlenmeye ihtiyacım var. Biraz toplumdan soyutlayayım kendimi bakayım, duymayayım bir şeyleri ben. Sen ki diyalogları çok seven bir kişi olarak bile kendi içine çekileceksin bu hafta bir gün. Bakalım yirmi yedi Ekim üç Kasım haftası başka neler getiriyor sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere. Bir şeyler gerçekten göründüğü gibi mi? O kişi kendini sana senin görmen gerektiği gibi mi gösteriyor? Yoksa gerçekten bu kişi böyle mi? Yok madalyonun diğer tarafına da mı bakmalı? Gerçekten gördüğün gibi mi? Yoksa sen mi onu öyle görmek istiyorsun aslında? Durumlar sizin gördüğünüz gibi mi? Görmek istediğiniz gibi mi? Yoksa bu durumun içinde başka bir durum da mı var acaba? İşte bu yüzden de bir ters düz yapmalı. Bir de başka bir bakış açısından bakmalı bazı şeylere. Görünen öyle mi? Değil mi? Sahtelik var mı? Yoksa yok mu? Gerçekle sahteyi ayırt etme haftası. Bakalım. Başka hangi enerjiler var sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler?
Yepyeni hafta. Para geliyor eline, paraya kavuşuyorsun. Dedim ya hani para geliyor işte ödemenizi yapıyorsunuz, birdenbire gelecek bir yerden beklediğiniz para diye. Para geliyor eline. Beklediğin bir para varsa tarafına ulaşacak. Belki de beklenmeyen bir para tarafına ulaşacak ama bu hafta elin para görecek. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. yirmi yedi Ekim üç Kasım haftası. Bakalım size başka hangi enerjileri getiriyor olacak? Önemli bir konu gündeminde olacak. Bu da ahlaki değerler, aile gelenekleri. Ailenin dediği mi olacak? Ailedeki yetkili kişinin dediği mi olacak? Bir fikir mi danışılacak? Ya da dini nikah mı kıyılacak? Usulüne uygun olsun mu denecek? Burada büyüklerin söyleyeceği geleneksel şartları yaşama standartlarıyla senin yaşamak istediğin standartlar arasında bir durum var. Bir şeylerin onların belirleyeceği şartlarda ilerlemesi durumu söz konusu ama kültürel, ahlaki ve geleneksel ilişkiler bir arada olacak görünüyor. Dikkat çekici önemli konular. Ailede önemli konu. İşte ilişki yaşayıştaki ahlaki değerler ve bir şekilde toplumsal değerler gündeminizde olacak. Bakalım başka hangi konular gündeminde olacak? Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Evet, yeni bir buçuk aylık döngü başlamış bulunuyor ki sen zaten bir buçuk aydır bir konuda mücadele veriyorsan mucizeyi alıyorsun. Ama yeni mücadelen başlıyor. Yine ne kadar itiraz ederlerse etsinler, ne kadar yoldan çevirmeye çalışsalar da hayat senden cesaret istiyor. Ve yeni bir buçuk aylık cesaret döngüsünü bir konuda girişimler yaparak başlatıyorsun bu hafta. Bakalım başka hangi enerjiler var? Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere. Evet. Önümüzde bir iki buçuk ay görüyorum. Bu iki buçuk ay diyor ki planları yap. Bu haftadan başla. Takvim hazırla. Takvimine sadık kal. Hayatına şöyle bir geri plandan çekilince ne yapmam lazım? Hangi konuda hangi planları yapmam lazım ve nasıl planlı ilerlemem lazım? İşte şimdi. Bu hafta başlatacağın cesur girişimle önündeki iki buçuk aylık olguda planlı ilerlemen gereken bir duruma, ya bir iş planlaması ya bir kariyer planlaması ya da kendi hayatını planlamak adına planlı ilerlemen gereken döngüyü başlatıyorsun bu hafta. Haftanın tavsiyesi sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere. Haftanın tavsiyesi yirmi yedi Ekim üç Kasım haftasının tavsiyesi ne olacak?
Sevgili ikizler, şans sizsiniz. Kime hangi şansı vermek istiyorsanız verirsiniz. Kurbağadan prens yapmaya mı çalışacaksınız? Ya da prenses. Bunu siz bilirsiniz de. Birisi ikinci şansı isteyecek. İster verirsiniz, ister vermezsiniz. Ama kurbağadan prens olur mu ya da prenses olur mu? Orası da malum. Şansın kendisi sensin. İster o şansı verirsin, ister vermezsin. Ama unutma ki şansın kendisi sensin. Birileri sizden ikinci şansı isteyecek burada görünüyor. Şans sende. İstediğine verirsin. Bunu asla unutmamalısın. Kendinle ilgili zaten şanslısın. Ama kime doğru şansları vereceğini, kime ikinci şansı tanıyacağını bunu sen seçeceksin bu hafta. Umarım doğru şanslar verirsiniz doğru insanlara. Evet, her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre haftada iki defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.